Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Roblox'a nasıl gireceğinizi gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. İlk önce şöyle Google amcanız var değil mi? Hani Google amca dedim, Google. Burada ya da Roblox Aptoide ya da Roblox Download Aptoide yazıyorsunuz. Roblox Aptoide biz girelim. Burada bir sürü Roblox yazısı çıkıyor böyle. Roblox'un fotoğrafları, karakterler, marakterler çıkıyor. Böyle Aptoide diyor. Böyle buraya tıklayın. Böyle küçük bir download sayfası gelecekti ama ben yüklediğim için olmadı şu an. Arkadaşlar bir daha çekmek zorundayım çünkü çektiğim video ne oldu biliyor musun? Çektiğim video arkadaşlar şey oldu. Maalesef yani çektiğim video gitmiş. Hani izlenmiyor. Geri kalan önceki video izlenmiyor çünkü durdurmuştum ben kaydı o sırada. Çünkü hani tabletim bayağı kasmıştı ve kaydı çekemediğim için kapatıp açtım. Bir daha yeniden başlattım. Kapatıp açtım böyle. Hani tamamen kapattım. Gene geri açtım. Ondan sonra kayda devam edeyim dedim. Tam şansıma küseyim. Şey oldu ya. Video bir de izlenmiyor. Çünkü karanlık hata vermiş herhalde Mobizen. Bilmiyorum hani Mobizen yaz. Arkadaşlar Mobizen ne biliyoruz? Arkadaşlar Mobizen bilmiyorsanız kayıt ekran kaydı şeyi hani YouTuber'lar kullanıyor telefonda. Ümit Durmaz da benim arkadaşımın kanalı desem çok bir faydası olmaz yani sevdim. Çok da bir faydası olmaz. Çünkü sadece bu videoyu bizim sanıp izliyor. Başka insanlar izlemiyor. Daha popüler değilim yani. Daha yeni kanalımı açtım. 3 abonem var. Hani daha yeni popüler değilim artık yani. Daha yavaş yavaş popüler geçmeye başladım. Videolarım daha yeni çıkıyor. Bir dakika arkadaşlar göstereyim. Burada Aptoide, Roblox Aptoide yazıyor ya. Burada Roblox yazısı var böyle mavi bir tane. Burada HP, neyse bunu okuyamamıştım hep böyle. Buraya tıklayın Roblox yazan yere, böyle turuncu Aptoide yazan yere var ya. Buraya böyle download yapın. Ben turuncu yere hemen download. Arkadaşlar bakın şu turuncu olan yer, bir dakika. Şu turuncu olan yer var ya böyle kalp şeklinde. Turuncu kalp, beyaz böyle beyaz kalp şeklinde böyle turuncu olan şey var ya, onu tıkla, tamam mı? Onu tıklıyorsun.
Buradan bunun Roblox logosu, resimleri, avatarı, bütün boktan her şey çıkıyor yani. Pardon da boktan her şey çıkıyor yani. Ne çıkarsa çıkıyor. Bütün oyunları, şeyleri, parkurları hepsi çıkıyor abi. Sen buradan download yazan yere tıklayacaksın. Buradan downloading diye bir şey yazıyor. Dosya tekrar indirilse mi diye sen böyle iki defa bastığında böyle bir şey olabilir. Tekrar indirelim bakalım. Dosya indiriliyor, aç diyor. Benimki hazır indi. Yükle diyorum. Ve şu an yükleniyor. Ama bunu yaparken de bir yandan ayarlardan Google'a izni vermeniz lazım. Ben verdiğim için şu anda benden izin istemiyor. Bunu indirme açın arkadaşlar. İndirme açın bir. Burada böyle bu uygulamayı yüklemek için istiyorsunuz. Burada Roblox yazıyor ya. Normalde size de böyle download çıkacak. Buraya basacaksınız. İnecek buraya yavaş yavaş 43 44 diye. Ama ben indirdiğim için şu an açabiliyorum. Ben hesabımı daha önceden girmiştim. Girdiğim için arkadaşlar hesabımı daha önce oldu, bitti. Hı? Arkadaşlar böyle bir çıksın. Heh. Bir de arkadaşlar önerim var bir de Google, herkes Play Store var değil mi? İşte Google Play Store'dan buradan arıyorsunuz yani. Buraya ama çift W olmayacak, bu çift W bu arada öğretmenlerimiz hiçbir şey öğretmedi. Böyle çift W yazan yer, ikiye olan yer. Burada normal V'ye basacaksınız. P N zaten çıkıyor. VPN süper diyor. Hani bakın hani şey fiber olmayanlar için şunu öneriyorum bu. Speed ne? Speed Oracle VPN'in Matters bir şey herhalde. Bunu öneriyorum. Şey Wi-Fi'si olanlar için de bunu öneriyorum. Çünkü bunu Wi-Fi yani Wi-Fi'siz kullanamıyorsunuz. Wi-Fi olması lazım. Yani fiberiniz olması lazım. Bir tane evinize fiber taktırıp kullanmanız lazım. Neyse burada da Opera var. Yani hani şimdi bakın şu için hani VPN'de şey oldu yani şey fiber var ya, fiber. O fiber var ya. Hani fiber olmayanlar için de şunu öneriyorum. Türk Telekom'dan bakın. Şöyle bakın. Şu Türk Telekom şeyi var ya, bu fiber var ya, bunu öneriyorum. Diğerleri için de onu öneriyorum yani. Anladınız mı? Ya bunu öneriyorum. Şey.
Ama ben en çok bunu kullanıyorum çünkü benim sigaram olduğu için arkadaşlar, siz onu kullanın, açın ve artık şeye girmiş olacaksınız. Ben girdim zaten. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Herkese bay bay. Bir dakika, bay bay demeden önce bir şey. Bir dakika, reddet diyelim bir dakika. Arkadaşlar bakın, giriniz bir tane logo çıktı. Gizlilik taahhüdünüz 1.1.1.1'in VPN yapılması ekranınıza izin verdiğinizde ne olur diyor. Burada kabul et basın direkt, şey okumayın yani, okuma. Boş zaman harcamayın. VPN profilini yükle diyor. Şu anda bakın burada bağlantı istiyor bizden. Tamam deyin. Bildirimlere izin verebilirsiniz ya da vermeyebilirsiniz. Hani okuma yazması olmayanlar için söyleyeyim ben bunu. Burada şimdi böyle alttaki siyah var ya. Siyah yere tıklayın. Böyle buradaki şeyi açın. Hani burada ayarlardan çok hızlı olmasını istiyorsunuz. En alttaki, en üsttekini yapın. Ve de artık VPN'iniz daha da hızlı olacaktır. Okuma yazma bilmeyen arkadaşlarım için çok şey öneriyorum. Öneriyorum burada. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay. 7 dakikalık kayıt olmuş.